İlk 5 yıl dediğimizde de o ilk 5 yıl aslında o ilk tanışmadaki farklı dinamiklerin ortaya çıkmasını yavaş yavaş gördüğümüz bir süreç aslında. Yani her şey o ilk buluşmada ortaya çıkıyor ama 5 yılda biz onları yaşamaya başlıyoruz.
Hı hı.
Bunları ilerleyen süreçte daha da fazla açarız.
Hı hı.
Ama aslında şu, evlilik dediğimiz şey tek katmanlı bir yapı değil, çok katmanlı bir yapı. Ama insanlar bir araya geldiklerinde tek taraftan baktıkları zaman, tek yönden baktıkları zaman biraz orada bocalama yaşıyorlar.
Hımm.
Dolayısıyla o ilk 5 yıl aslında gerçekliklerle yüzleştiğimiz, biraz böyle duvara oraya buraya vura çarpa öğrendiğimiz bir süreç.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama aslında yani ben bunu çok öneririm. İki kişi bir araya geldiğinde ve bir ilişki yaşamak istediklerinde mutlaka ama mutlaka keşke bir terapi sürecine girseler, keşke bir danışmanlık alsalar. Çünkü birbirlerinin gerçekliklerini görmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani ilk 5 yıl sorunuzda şöyle yanıt vereyim kısaca. Birbirimizin gerçekliğini gördüğümüz, yanılsamaların ortadan kalktığı, biraz da canımızın yandığı bir süreç.
Hımm.
O yüzden boşanmalar çok fazla oluyor.